Kıymetli misafirler, Gazi Üniversitesi Edebiyat Fakültesi tarafından düzenlenen Milli Davamız Kıbrıs'ta Son Gelişmeler konulu konferansımıza hoş geldiniz. Konferansımıza başlamadan önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, kahraman silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere eski Devlet Bakanı Sadi Somuncuoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli hocalarım, çok değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, milli bir konuyu, Kıbrıs davamızı konuşmak üzere huzurlarınızdayım. Bu konferansı düzenlemek lütfunda bulunan Gazi Üniversitesi, Üniversitemizin Edebiyat Fakültesi dekan ve yöneticilerine huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Katılan siz değerli gençlerimize özellikle sevgilerimi sunuyorum. Milli dava dediğimiz konular üniversitelerimizde ele alınarak ciddiyetle incelenip görüş alışverişi yapılmadığı takdirde ilim aleminde milletimizin zihnine geçiş yapılamaz. Televizyon ve gazetelerin günlük, kısa, işin özünü pek de veremeyen yayınları bu konuda yeterli olmamaktadır, olmadığı da görülmektedir. Ama üzülerek ifade etmek isteriz ki üniversitelerimizde son otuz kırk yıllık dönemde diyelim, görevlerini yapmakta büyük kusur içinde görünüyorlar. Bu bakımdan da Gazi Üniversitesi'nin, Üniversitemizin Edebiyat Fakültesine ayrıca huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Biraz gençliğimize de güvenerek oturarak konuşmak istiyorum. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Milli davamız Kıbrıs'ta son gelişmeler. Evet, bu son gelişmeler ifadesi çok önemlidir. Bugüne kadar da bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs müdahalesini takip eden zaman içerisinde önemli toplumlar arası görüşmeler yapılmıştır. Ama bu defaki onlardan çok farklı seyretmektedir. Gerek muhtevası, gerek hazırlayan tarafların kimliği, gerekse bölgemizde cereyan eden, ülkemizde cereyan, cereyan eden, varlığımızı yakından ilgilendiren gelişmelerle birlikte düşünüldüğünde çok büyük ciddiyet ifade ediyordu.
Konuya girerken gençlerimiz için kısa bir tarihçe yaparak bugünlere gelmek istiyorum. Kısa tarihçe nedir? Biliyoruz ki Kıbrıs Adası bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı Türk Devleti tarafından fethedilmiştir. Niçin fetih ihtiyacı duyulmuştur? Bu da bellidir. Çünkü dünya ticareti dünyanın en büyüğü ve egemeni olan Osmanlı Devleti'nin toprakları ve güvenliği altında cereyan ediyor. Ama Akdeniz'de Kıbrıs denilen o adada korsanlar devlet kurmuş ve büyük soygunlar yapılıyor. Akdeniz ticareti inkıtaya uğruyor. Güvenlik içerisinde sürdürülemiyor. Bunun üzerine ada fethedilmiştir. Ve sadece Magosa Kalesi önünde otuz bin şehit verilerek fethedilmiştir. Gençlerimiz eğitim sistemimizden kaynaklanan, öncelikle eğitim sistemimizden kaynaklanan sebeplerden dolayı bunları böyle bir önemi olmayan hikayeler gibi okutuluyor, öğretiliyor. O bakımdan da tam anlamıyorlar. Sadece Magosa Kalesi'nin alınması için o limandan çıkılarak otuz bin sizin atalarınız can vermiş, şehit olmuştur. Sebebi vardır. Dünya ticareti orada da sağlıklı yürüyecek. Bizim devletimiz dünya hakimiyetini sürdürecek. İnsanlık önündeki iddialarını da böylece yerine getirecek. Hepsi birbirine bağlı kavramlar olarak düşünülmeli. bin beş yüz yetmiş birden bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar Kıbrıs bizim adamız olarak devletimizin valisi tarafından yönetildi. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi dolayısıyla Doğu Anadolu'daki bazı şehirlerimiz Ruslar tarafından işgal edilmişti. Biliyorsun Ruslar İstanbul'a kadar geldiler. Ve Osmanlı Devleti adeta yok olmakla karşı karşıya kaldı. Bunun üzerine Berlin'de bir konferans toplandı. Rusların işgal ettiği topraklardan çıkarılması kararlaştırıldı ama Doğu Anadolu'daki Kars, Ardahan gibi illerimiz işgal altındaydı. İngilizler Rusların İstanbul'u ele geçirmelerini kendileri için çok sakıncalı gördükleri için Osmanlı'yla da anlaşarak bir askeri güçle Osmanlı'ya destek vermek kararındaydılar ve bunun üzerine Kıbrıs adasına geçici olarak İngiliz askeri gücünün konuşlanması, yerleşmesi kabul edildi. Fakat zaman içinde İngilizler buradan çıkmadılar. Çünkü bunun da bir tarihi vardı. Rusların işgal ettiği Doğu Anadolu'daki illerimizdeki bu işgal kalkınca İngiliz kuvvetleri de adadan ayrılacaklardı. Ayrılmadılar. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Harbi'ne kadar. Birinci Dünya Harbi çıkıp da Osmanlı Alman cephesinde yer alınca İngilizler sözleşmeyi iptal ettik dediler ve Kıbrıs'a hukuken de el koyduklarını ilan ettiler. Osmanlı Devleti de bunu protesto etti. Bu, e, emir vakiyi kabul etmiyoruz. Kıbrıs bizim devletimizin hukuku içindedir dedi. Yapabileceği ondan ibaretti. bin dokuz yüz altmışa kadar bu böyle devam etti İngiliz idaresi. Tabii bu arada bin dokuz yüz yirmi üç Lozan var. Lozan'da Kıbrıs'ın İngiliz toprağı olduğu kabul edildi. Misak-ı Milli'nin tarifini biliyorsunuz. Bazı gençlerimiz Misak-ı Milli denilince çizilmiş bir sınırlar var zannederler. Orada bir tarif vardır. Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerle Türkiye ile beraber olmak isteyen yerler Misak-ı Milli'nin içindedir. Kıbrıs'ta biz çoğunlukta değildik. üç yüz yedi sene bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar vatanımız oldu ama nüfus olarak çoğunlukta değildik. Peki Kıbrıs'ı biz kimden aldık? Cenevizlilerden aldık. Rum devleti diye bir devlet Kıbrıs'ta yoktu. bin dokuz yüz altmışa kadar da olmadı. bin dokuz yüz altmış öncesinde İngilizler Rum şiddeti karşısında adayı bırakmaya karar verince iki toplum arasında, Türkiye ve Yunanistan arasında bu bir problem haline dönüştü. Nihayet Londra-Zürih anlaşmalarıyla Türkiye'nin, Yunanistan'ın ve İngiltere'nin garantör devlet olduğu belli bir anayasaya dayalı ortak bir devlet kuruldu. Bu ortak devlette gruplar, halklar, bu vurguyu çok yapacağım. Çünkü bundan sonra bütün oyun bu kavramlar üzerinden yürüyor, göreceksiniz. Halkların eşitliği vardır. Bunun için de Cumhurbaşkanı yardımcısı Türk, Doktor Fazıl Küçük'ün veto hakkı vardı. Günlük teferruat kabiliğinden konular hariç temel meselelerde, özellikle dış politika meselelerinde veto hakkı vardı. Yani iki başkanlı bir sistem buna demek gerekir. Devlet kuruldu. Makarios devlet başkanı oldu. O papaz kıyafetiyle Cumhurbaşkanlığı makamına oturdu.
İki sene aradan geçti, Kıbrıs Devleti'nin anayasasını iptal ettiğini söyledi. Anayasasının neresini iptal etti? Türkleri ortak yapan maddelerini yürürlükten kaldırdığını ilan etti. Türkleri de devletten, meclisten tasfiye etti. Ordunun, polisi, memurun üçte biri Türk oluyordu anayasaya göre. Tamamını bunların tasfiye etti. Rum devleti yaptı. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Kıbrıs Rum Devleti yaptı Makarios. altmış iki sonunda da bu yetmedi. Türkleri adadan kaçırmak ve bir etnik temizlik yapmak üzere katliamlar başladı. Demek ki altmış iki aralığında başlayan o katliamlar yetmiş dörde kadar, bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar devam etti. Karışık oturdukları için öz-, özellikle şehirlerdeki Türk nüfusu da az olduğundan, elinde hani tabiri caizse çakı bıçağı bile bulunmadığından Türkler çok büyük ezaya, cefaya maruz bırakıldılar. Türkiye bir şey yapamadı. Çok uğraştı, bir şey yapamadı. Ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte Yunanistan'dan gelen askeri güçler Makarios'a darbe yaptılar. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Niçin yaptılar? Dediler ki Makarios Kıbrıs adasını Yunanistan'a bağlama işinde yavaştan hareket ediyor. Hatta kendisinin başkan olduğu bir ayrı Kıbrıs Rum Devleti olarak devam etmek istiyor dediler ve bir darbe yaptılar. Kıbrıs'ta o zaman bir cuntalar vardı, albaylar cuntası. Demokrasiyi devirmiş, şey, Yunanistan'ı onlar yönetiyordu. Nikos Samson diye bir gazetecinin başında olduğu darbe sonucu Rum birlikleriyle Yunan birlikleri arasında çok kanlı çarpışmalar oldu. iki bin kişiden fazla kişi hayatını kaybetti. Makarios kaçtı. Yeraltı dehlizinden kaçtı. İngilizler onu Seyşel adalarına götürüp sakladılar. Ve Nikos Samson oturdu başa. on beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört. Türkiye'nin müdahalesi yirmi Mayıs diyorum, Temmuz affedersiniz. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte oldu. Türkiye müdahale etti. Niçin etti? Bütün Türk köyleri muhasara altına alınmıştı. Ve imha için emir bekliyorlardı. Nitekim bu hadiseler yatıştırılıp da işler biraz başka mecraya kaydıktan sonra Kıbrıs'ta bu Nikos Samson ve darbe yapanlar hakkında dava açıldı. Orada diyor ki Nikos Samson, Eğer Türkler adaya gelmekte yirmi dört saat daha gecikselerdi kurtaracak Türk bulamayacaklardı. Bunun için mi beni yargılıyorsunuz diyor Yunan mahkemesine. Tamamı imha edilmekle karşı karşıyaydı. yetmiş dört müdahalesi bu şartlarda yapıldı ve Kıbrıs'ın üçte bir civarındaki kısmı bizim birliklerimizin güvenliği altına alındı. Türkler kurtarıldı. Aynı zamanda belki Rumlar da kurtarıldı. O zamanki Başbakan Ecevit öyle söyledi. Bu barış harekatıdır. Sadece Türklere değil Rumlara da yapılmıştır. Onların da hayatı güvenlik altına alınmıştır dedi. Çünkü Rumlarla, e, Yunanlar arasında çatışma vardı. Tabii bu müdahaleden sonra güneyde oturan Türklere katliam başladı. Çok hırslı, efendim, arsız Rumlar katliam başlattılar. Silahsız Türkler. Ve bunlar kuzeye can havliyle kaçmaya başladılar. Kuzeydeki Rumlar da güneye gittiler. Ve öyle bir durum oldu ki kısa zamanda kendiliğinden Türkler kuzeyde, Rumlar güneyde olmak üzere bir yerleşim düzeni çıktı. Devrin büyük siyasetçisi, Kıbrıs'ın kahramanı dediğimiz kurucu Cumhurbaşkanı Denktaş bu fırsatı değerlendirdi. Makarios sonra döndü, oturmuştu. Makarios da Cenevre'de iki anlaşma yaptı. Bu anlaşmada esas olan şudur: İki bölgelilik esastır. Bundan sonra eğer Kıbrıs'ta yeniden Rumlarla Türkler yeni bir devlet yapısı içerisinde hayatlarını sürdüreceklerse Kuzey Türk halkı kuzeyde oturacak, Türk halkı kuzeyde, Rum halkı da güneyde yerleşmek üzere böyle bir devlet kurulacak denildi. O sonralar da bizim işimize yaradı. Ama maalesef bizim siyasetçilerimiz arşivlere bakmayı pek sevmedikleri için herhalde bunları unuttular. Bu yapılmış iki toplum arasında çok önemli bir anlaşmaydı. Bugünlerde de temel esas yapılacak bir anlaşmaydı. Efendim sonra tabii e, Türk toplumu var kuzeyde, askeri birliklerimiz var ama bir de toplum var. Onların ihtiyaçları var. Belediye hizmetleri var, muhtarlık hizmetleri var. Hükümete benzer hizmetler yapılacak. Bunun için bir kanton idaresi kurdu Türkler. Sonra bu bir Federe, federe, federe devlet oldu. Ve Rumlara da hep çağrıda bulundu Türk tarafı. Siz de federe devlet kurun. Bu iki federe devletten, iki halka dayanan federe devletten bir federasyona geçelim diye. Ama Rumlar bunu asla kabul etmediler. Etmezlerdi. Rum yapısını, Yunan yapısını tarihte iyi bilenler onların psikolojisini de tahmin ederler. Bir yeri tamamına hakim olmadıkça, tamamı kendi egemenliklerine girmedikçe onların lehine ne kadar sonuçlar doğsa ona itiraz ederler. Girit Adası'nı doksan üç senede kaybettik. bin dokuz yüz yirmide başladı isyanlar. Ve milletler arası konferanslar toplandı. iki bin on üç, bin dokuz yüz on üç yılına kadar, bin sekiz yüz yirmiden bin dokuz yüz on üçe kadar konferanslar toplandı. Tabii büyük devletler denilen, dü-, Düveli Muazzama denilen şimdiki Batı, biz buna kültürümüzdeki Haçlı emellerini temsil edenler dersek, hepsini kapsayan ihadalı, ihatalı bir kavram kullanmış oluruz. Haçlıların desteğiyle her konferansta adım adım isyancılar kazanıyor. Ama tamamına itiraz etti onlar, Yunanlılar. Hem lehlerine karar çıkıyor ama ona itiraz ediyor. Neden? Bütünü bize verilmeliydi. Bir parça verildi, kabul etmeyiz. Psikolojisi böyle. bin dokuz yüz on üçte Londra Konferansı'yla efendim, Girit Adası Yunanistan'a aittir diye karar alınınca ona itiraz etmediler. Kıbrıs'taki itirazları da böyle görmemiz lazım. Annan planı Rumların çok lehineydi. Niye itiraz ettiler? Yapılan oylamada, referandumda Rumlar niye hayır dediler? E bize hepsi verilmesi lazım. Halbuki on yıl, on beş yıla yayılan bir süreç önümüze konuyor. Biz bunu kabul etmeyiz dediler. Burada da Türk tarafı siz de federal devlet kurun, ortak bir devletle dostluk içinde yaşayalım diyor, kabul etmediler. Bu uzun sürdü. bin dokuz yüz seksen üçe gelince Türk tarafı Birleşmiş Milletler'in self de, self determinasyon, kendi kaderini tayin hakkı ilkesine dayanarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurdular. Bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurdular. Yine de bu cumhuriyeti kurduktan sonra Denktaş, bu ilanı yapan Denktaş, eğer Yunanlar da benzer bir devlet kurarlarsa yine ortak bir devlete gidebiliriz diye. Türk tarafı devamlı böyle açık tuttu kapıyı. Bu doğru muydu? Tartışılır. Çünkü bu kurduğunuz devlete bağımsız devlet diyorsunuz. Sonra da ben bu bağımsızlıktan vazgeçip ortaklık devletine gidebilirim diyorsunuz.
Daha işin başında. E, karşı tarafa açık kapı bırakıyorsunuz. Kararlılık manasında bir zafiyet görünüyor. Tabii devam etti. Bu zaman içerisinde de dediğimiz gibi İngiltere araya girdi, Birleşmiş Milletler araya girdi. Çok görüşmeler yapıldı, toplumlar arası görüşmeler. Bu görüşmelerin en sonuncusu iki bin on dört yılında başlayan efendim bir bildiri üzerinde iki toplum liderinin evet biz bu bildiriye göre görüşme yapabiliriz diye ortak basın toplantısı yapmasıyla ortaya çıktı. Bu bildiriyi kim hazırlamıştı? Amerika Birleşik Devletleri hazırladı. Ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bu bildiri hazırlandı. Avrupa Birliği de işin içindeydi. Demek ki Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hazırladığı sekiz maddelik bir bildiriyi efendim, Kıbrıs temsilcisi veya Birleşmiş Milletler temsilcisi adaya geldi. Rum lideriyle görüştü, Türk lideriyle görüştü. İki tarafta biz bu bildiriyi görüşülebilir buluyoruz dediler. Sonra da ortak bir toplantı, basın to- toplantısı yaparak bunun adı oldu ortak bildiri ve kendilerinin hazırladığı ortak bildiriymiş gibi kamuoyuna sunuldu. Görüşmeler başladı. Bu bildirideki kavramlar bugün P K K ile mücadelede de kavramlarla nasıl oynanılıp Türk milletinin aldatıldığı düşünülürse orada daha yaygın bir kavramlar oyunu var, karşımıza çıkıyor. Bunları teker teker incelemeye kalkarsak belki dört beş saat konuşmamız lazım. Ama ben örnekler vereceğim bütününü de anlatmak için. Mesela iki toplum esasına göre olacak bu birleşme diyor. İki kimlik taşıyacak diyor. İki kimlikli olacak. Birleşik Kıbrıs olacak. İki bölgelilik olacak. Demokratik toplum esasına göre yapılacak devletin anayasası. Güvenlik Konseyi ilkeleri benimsenecek. Esas kilit söz budur. Güvenlik Konseyi ilkeleri. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ilkeleri. Statüko kabul edilemez. Ortak devlet, siyasi eşitlik, kurucu veya oluşturucu toplum. Ve böyle kavramlar devam ediyor. Bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin hazırladığı ilkeler denilen bu Okuduğunuz zaman hepsi müsbet. Biz de bunu istiyoruz dersiniz ama karşınızdaki kavramdan kendinizin anladığı manada bunun olumlu olduğunu söylersiniz. Ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ilkelerinde ne diyor diye oralara girer bakarsanız sizin anladığınızla bunun hiç alakası yok. Ve ben hayret ediyorum, uzun süredir Kıbrıs konusuna bakmıyordum. Çok incelediğim, ilgilendiğim bir konu. Bu vesileyle bu Güvenlik, Güvenlik Konseyi'nin ilkelerinden ne kastediliyor, bunun muhtevası nedir diye baktığımda dehşete kapıldım. Özü şu değerli kardeşlerim. Kıbrıs'ta iki halka dayanan bir millet var. Devlet bu bir millete göre kurulacak ama bunun Türkler ve Rumlar olmak üzere iki kesimi var. Toplum kelimesinin hukukta karşılığı yoktur. Topluluk anlamındadır, kalabalık anlamındadır. Bireylerden meydana gelen bir grup anlamındadır. Halk, millet anlamındadır. Halk, sosyolojideki millet, hukukta karşılığı halktır. Halk denmiyor. O zaman onların iki toplumlu dediği Kıbrıslı Türkler, Kıbrıslı Rum, Rumlar. Yani bireyler. Bireyler bir devlet inşasında egemen unsurlar değildir. Egemen unsur millet, halktır. Toplum veya topluluğun hukukta egemenlik anlamında bir kabul edilmiş tarifi yoktur. Bol bol bu kavramlar kullanılıyor. Bizim Cumhurbaşkanımız Başbakanlığında da gitti Kıbrıs'ın e, yıl dönümünde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yıl dönümünde veya bin dokuz yüz yirmi dört Barış Harekatı'nın yıl dönümünde beyanatlar verdi. O kadar tarihi, kültürel, hamasi kavramlar söyledi ki, sözler, ifadeler kullandı ki doğrusu ben de çok heyecanlandım. Ama incelerken bir baktım ki konuşmanın bu hamasi büyük bölümünün arkasında, devamında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ilkelerine göre bir temsiliyet, bir milliyet, eşit vatandaşlık, iki bölgeliliği kabul ediyoruz. Başka şeyi kabul etmeyiz diyor. E, Rumlar da bunu istiyor.
Birleşmiş Milletler bunu hazırlamış Rumlara göre zaten. Ama bizim başbakanımız da öyle söylüyor. Çok kıymetli bir hocamız, ismini söylemeyeyim. Bizim Milli Düşünce'de konferansa geldi Kıbrıs konusunda. Bu konuşmaya atıfta bulunarak kendisini de çok beğendiğini söyledi. Dedim ki ben hocam onun devamındaki teknik kavramlarla ilgili bir bölüm var. Onu gördünüz mü dedim. Hayır görmedim dedi. O zaman lütfen ona bakın dedim. Ben söyleyince hayret etti ki uzmanı sayılacak bir hocamız. Ya tuhaf bir şey. Şimdi Başbakanımız Davutoğlu yeni göreve geldi. İlk ziyaretini Kıbrıs'a yaptı. Ve Kıbrıs'ta aynı şeyleri söylüyor. Efendim iki kesimlilik, tek temsiliyet, tek vatandaşlık, efendim vesaire bu saydıklarımı sayıyor bir kısmını. Biz buna göre bir çözüm istiyoruz diyor. Ondan sonra üçüncü devletlerin iki devlet arasındaki ihtilafta kullandıkları diplomatik, klişeleşmiş bir ifade tarzı var. O da şu, onu kullanıyor bizim başbakan. Efendim, adalete dayanan, tarafları tatmin eden, sürdürülebilir, hukukun üstünlüğüne dayalı, huzurlu bir toplumu meydana getirecek olan anlaşmayı destekliyoruz diyor. Kardeşim sen tarafsın. Bunu üçüncü ülkeler iki tarafı da gücenmesin diye böyle kullanırlar. Bu muhatap olan, taraf olan devletin üslubu değil. Ama karşı taraf ne söylüyor? Karşı taraf diyor ki, Kıbrıs lideri, Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ni, hayır, tekrarlıyorum, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, yani bin dokuz yüz altmışta kurulan Ortaklık Cumhuriyeti'ni kastediyor. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni bu görüşmeler sonunda Kıbrıs Rum Cumhuriyeti yapıyoruz diyor.